Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 4 konu pekiştirme testleri TYT Fizik Optik 3. test test C olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 4 konu pekiştirme testleri 10. Sınıf Fizik kitabının da bir parçasıdır. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımı detaylı bulabilirsiniz sırayla. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarıma şiddetle tavsiye ediyorum. 9, 10, 11, 12. sınıflar için arkadaşlar burada görmüş olduğum tüm testlerin hem matematik hem fizik dersleri kanalımda mevcuttur. Ekstra fazlasıyla birlikte TYT için burada gördüğün testler, AYT için de burada gördüğün testler yine oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Bunları da çözmen senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye ediyorum. Videonun açıklama kısmına linklerini ekliyorum bazılarının. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki Ahmet, Şule, Nesrin. Üçüne de selamlarımızı gönderiyoruz. Gayet şık, güzel isimler. Düzlem aynalar ve X cismiyle düzenek hazırlanmıştır. Bu cismin aynalarda oluşturulan görüntüleri ilgili Ahmet, Şule, Nesrin yorumlarında bulunmuşlardır. Bu üç arkadaştan hangilerinin yorumları doğrudur? Birim kareler özdeştir. Arkadaşlar yansıtıcı yüzeyleri belirleyebilmemiz için şöyle de yapalım. Şu arkadaş, şu arkadaş <clears throat> yansıtıcı yüzey. Ahmet demiş ki X cisminin birinci aynadaki ilk görüntüsü bu şekilde aşağıya doğru ok şeklindedir. Bir bakalım. Sevgili arkadaşlar ne yapıyorduk? Cismin aynaya dik uzaklığı ile arkasında görüntü oluşuyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu çoğu arkadaş yanlış yapabilir ya da yapamayabilir. Şöyle yaptığında bak bu dik değil arkadaşlar. Dik çizmeye çalışıyorum, çalışıyorum. Eğer aynayı göremiyorsan ne yapıyorsun? Aynanın uzantısını uzatıyorsun. Şimdi bak oldu. Arkadaşlar burası 45 derecelik açı. 45-45. Bunu da en güzel görelim diye bak ucu ve arkası A ve B noktaları diyelim. A noktasını gel bak bir köşe uzaklıkta dik. 45-45 45 45. 1'e 1 1'e 1. Geldim aynı bir köşe daha gittim. İşte arkadaşlar A noktası burada. Aynı şeyi B için yapıyorum. Bak B geldi. Bir köşegen, yarım köşegen, yarım köşegen, bir köşegen. Burada. Bu da B noktası arkadaşlar. En güzel böyle yaparsın. Hop, B noktası ucuydu arkadaşım. Evet, aşağıya doğru bakan bir ok. Ben de burada onu görüyorum. Ahmet'i ayakta alkışlıyoruz. 2 numarada Şule diyor ki <clears throat> X cisminin ikinci aynadaki görüntüsü hop yukarı ok şeklindedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar ikinci görüntüsü <clears throat> ikinci aynada dediği için şu arkadaşa göre bakmam lazım. Şimdi bak buna göre de bakmak için dedim ya, bu arkadaşı yine A üssü B üssü diyelim arkadaşlar. Şu arkadaşa göre dik yapacağım ama buraya dik gönderemiyorsun. O yüzden ne yapıyorsun? Bunun uzantısını alıyorsun. Bak 2 numaralı aynanın dik uzantısı A noktası şuraya gelir. A 2 üssü olsun. B de arkadaşlar şu noktaya gelir değil mi? B üssü. Çift üssü. Bu durumda bu arkadaş ahanda bu şekilde gözükür. Tamam mı? Tamam. Hocam aynı buradayken görüntü burada olur mu? Olur arkadaşlar. Peki bunu kim görebilir? Şuradan bakan biri görebilir değil mi? Şuradan bakan biri bunu göremez. Görüş açısına bak. Şule'yi de ayakta alkışladık. Bu da doğru bilmiş. Yukarı doğru ok. Bakalım Nesrin nasıl bir yaratıcılık örneği göstermiş. X cisminin birinci aynadaki ikinci görüntüsü. Sola doğru. Arkadaşlar birinci aynadaki ikinci görüntüsü nasıl olabilir? Şu şekilde olabilir sevgili arkadaşlar. Bu birinci görüntüden görüntü gönderebilirim. Ya da şu arkadaşa bir görüntü gönderirim. Buradan yansıdığını burada görebilirim. Bakalım oluyor mu? Sevgili arkadaşlar bak buraya gönderdim. Işın gönderdim. 45 dereceyle geldi. 45 dereceyle bunu şöyle göndersen görüntüsü yok zaten. Ha şöyle yapsan sevgili arkadaşım. Bak şuradan göndersen şu arkadaş herhangi bir noktası hani şuraya değecek olsa bu arkadaş geliş açısıyla bak şuradan gelse şuradan yansısa şuraya doğru gider ki birinci aynadan çok uzakta bir yerde birinci aynaya tekrar gelemez. Sevgili Nesrin yanılmış bu durumda. Ahmet Şule diyor, Bursa'yı tereddütsüz polemiklere girmeden işaretliyoruz. 2 numara. Odak uzaklıkları eşit ve F büyüklüğünde olan asal eksenleri çakışık KL çukur aynalarıyla kurulmuş düzenek noktalar arası uzaklık eşitlik ve F kadardır. Arkadaşlar demek ki şurası F, FK, şurası da FL. Bu cümleden bunu anlıyoruz değil mi? Ve bütün uzaklıklarda eşit. Demek ki bu arkadaş MK, bu arkadaş da ML. Bunu nereden anladım? Çünkü merkez odağın iki katı uzaklıktadır. Buralarda tepe noktalarımız. Buna göre L aynasında oluşan son görüntü nerede oluşur? L aynasında oluşan son görüntü. Şimdi sevgili arkadaşlar yaklaşık değer alacağız. Öncelikle bak şuraya bakalım. Önce K'ye gönderelim. K'de arkadaşlar şu X zaten merkezde aynı boyda olacak. Şu arkadaş şurada olur. Değil mi? Bu X üzeri diyelim biz buna. X üzeri. Sevgili arkadaşlar diğer taraftan Y'ye bak. Normalde bunun şeyi de var. Özel bir durum. 3F uzaklıktaki F bölü 2 uzaklıkta olur. Değil mi? Bunu biliyoruz. 3F'deki 1,5 F'de oluşur. Zaten bak merkezin dışında Y merkezin dışında. X tam merkezdeydi. Tam merkezde kendi boyu kadar oldu. Ya da uzaklık şu D kadar uzaklıkta oldu. Y arkadaşlar Y ucu merkezin dışında. Merkezin dışında da olunca ne oluyordu arkadaşlar? Bu arkadaş odak ile merkez arasında oluyordu. Tam da ortasında yer alıyor. Yani şu arkadaş burada şu şekilde gözüküyor. Ha, tam şeklini bilmen gerekmiyor. Yaklaşık burada olduğunu bilsen yeterli. Çünkü neden? Bu saatten sonra L'ye geldiğinde bakıyorsun bu arkadaş burada bir yerde. Tam doğrusu bu. Doğrusunu çizdim ben. Ama tam doğrusunu bilmesen bile en azından merkezin dışında, yani L'nin merkezinin dışında olduğunu biliyorsun ve merkezin dışındaki bir cismin de arkadaşlar ters olacak. Şimdi burada olduğuna göre şu kısımda arkadaşlar C ile D arasında bir yerde yer alacağını biliyorsun. Şuralarda bir yerde yer alır. Çünkü odakla merkez arasında olur değil mi? Sonsuzla merkez arasındaki cisim görüntüsü arkadaşlar merkez ile odak arasında olur görüntüsü. Bu bilgi burada CD arası diyoruz. Diyarbakır işaretliyoruz. Anlaştık. Okey, tomento. Nefissimo diyerekten geliyoruz en sevdiklerime. Şekildeki çukur aynada I, I1, I2 ışınları gösterilmiştir. I, I1, I2 ne kadar güzel. Asal eksen de verilmiş. I ışını kendi üzerinden yansıdığına göre I ışını kendi üzerinden yansıyor. Ne zaman yansır? Burası merkez olursa. Bu arkadaş merkez ise tüm noktalarda eşit mesafedeyse şu aralarda eşittir. Demek ki bu arkadaş da odak noktası dersin. Nereden anladık? Hop. Ve sevgili arkadaşlar diğer testlerde de söyledim. Çünkü bu arkadaş normalden geliyor. Normalden geldiğimi de zaten merkezden çizdiğim noktayla. Şu noktanın normali ahanda budur. Hoş şekil hoş güzel olmamış ama çünkü dik tam TYT dik gözükmüyor. Ama merkezden geldiğini biliyorum çünkü kendi üzerinden yansımış. Güzel bir bilgi, bu hallettik. I1 ve I2 ışınları çukur aynadan aşağıda hangisi gibi yansıyabilir? Harika. Arkadaşlar demek ki bak burada ne görüyorum o zaman? Bu arkadaş odaktan gelmiş. Odaktan geldiyse paralel gidecek. I1 arkadaşlar paralel gidecek. Bak paralel paralel paralel. Ya B ya da C. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Cepte mi? Cepte. Peki I2 özel bir ışın değil hocam. Nereden bileceğim? Sevgili arkadaşlar bunun da çok güzel bir yöntemi var. Hani sen bilirsen zaten anlarsın o işi. O da şudur arkadaşlar. Gelme açısıyla yansıma açısı eşit olmayacak mıydı? Evet. Sevgili arkadaşlar bak burası merkez. Bak bu arkadaşın normalini çiz. Çizdim. Bu gelme açısıysa aynı açıyla da yansıyacak.
Değil mi? Burasıyla yansıyacak. İşte olsa olsa bu olur arkadaşlar. Zaten elinde iki tane alternatif var. Yani C olacak. Neden I2 olmaz? Arkadaşlar I2 gibi yansıyabilmesi için bu arkadaşın odaktan gelmesi lazımdı. Odaktan mı gelmiş? Hayır. Odağın biraz daha dışından. Odağın biraz daha dışından geldiği için zaten biraz daha yere doğru yansıyacaktı. Ama sen gerçek manada yansıma kurallarını biliyorsan, gelme açısıyla yansıma açısının birbirine eşit olduğunu biliyorsan zaten buradan normal çizerek bunu rahatlıkla görebilirsin. C dersin, lafı uzatmazsın. 4 numara en sevdiklerimizden. Kırıcılık indisi bulunduğu ortamınkinden büyük olan kalın kenarlı mercek. Yani normal gibi kullanacak arkadaşlar. Asal eksen üzerindeki K cismi şekilde verilmiştir. Güzel. Buna göre K cisminin mercekte oluşan görüntüsü şekilde verilen X, Y, Z görüntüleri hangilerinin kesinlikle olamaz. Dınınının. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere kalın kenarcı merceklerde ne olur? Ah, aman gitti şey. Ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Bu arkadaş ışınları bak benim için de göndermiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şuranın F olduğunu, odak olduğunu görüyorum zaten. Ben bu arada kalemi bakalım yerine getirebilecek miyim? Düştü ya. Tamam, şu kırmızıyla devam ederiz. Bu matematik kalemim biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar bak göndermişim. Bu arkadaş buradan yansımış. Değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar uzantısı buradan geçeceğine göre şu K'nin üst noktası mecbur arkadaşlar bu arkadaşın üzerinde olacak. Bak Y burada değil. Y'nin görüntüsü bu şekilde olamaz. Ama X olabilir mi? Olur. Diğer benim göndereceğim için tam yeri belli değil ya sevgili arkadaşlar. Benim diğer göndereceğim ışınım da tam merkezden geçecek şekilde gönderirim. Bak merkezden gönderdiğimizde bu arkadaş bu yolu izler. Bu arkadaşın uzantısı da arkadaşlar burada kesişebilir. Ve buradan neyi anlıyorum zaten kalın kenarlı mercekte. Demek ki durum böyleyse benim görüntüm mecbur şurada bir yerde olacak. Çünkü şu doğrultuyla şu doğrultuların kesişmesi lazım. Bu arkadaşın yakın olması durumunda yine çizersin bak burada. Daha uzaktan çizecek olsan burada. Mutlaka F ile merkez arasında olur arkadaşlar. Y olamaz. Z zaten merceğin arkasında olamaz. Konu kapanmıştır. Bu arkadaş mecbur burada olacak. Y neden olmadı? Tekrar ediyorum hocam o orada. Sevgili arkadaşlar Y'nin kafasının kafası diyelim buna. Şu nokta nokta çizgi arasında bu uzantı üzerinde olması lazım. Değil mi ki kesişebilsin. Bu durumda arkadaşlar olamaz Y ve Z.
Diyarbakır. 5 numara. Nefissimo. 5 numara diyor ki arkadaşlar burada güneş fırını yapmak istiyor bir kişi. Düzenek kuruyor. Tencereye fasulye pişirmek istiyor. Afiyet olsun şimdiden. Yiyecek arkadaşlara. Fakat hangi optik aracı kullanacağını ve tencereyi nereye koyacağını karar veremiyor. Buna göre aşağıdaki verilen optik araçlar tencerenin konumuna uyurlarsa en kısa zamanda pişirebilir. Düzeneğin bulunduğu yer güneş ışınlarına dik geldiği bölgededir. 1, 2, 3, 4 bölgelerinde optik araçlar yerleştirilir. Arkadaşlar bu sorunun triği de şudur. Sen ne istersin? Bütün güneş ışınları bir noktada toplansın değil mi? Güneş ışınları böyle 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 geldiğini düşün. Hepsi de şuradan yansısın, buradan yansısın. Dörtlüğünden de yansıdığında arkadaşlar şu noktada birleşsin. Bunu sağlayan araç da arkadaşlar çukur aynadır. Çünkü çukur ayna sevgili arkadaşlar ışıkları odak noktasında toplar değil mi? Bütün gelen ışınları öyle ayarlarsın ki şunu şöyle koyarsın, bunu böyle koyarsın. Hepsinin de odak noktası burası olacak ve tencereyi de buraya koyacak şekilde yaparsın sevgili arkadaşım. Tamam mı? İçinde de kuru fasulyelerini koyarsın. Odak noktası burada olacak şekilde bütün ışınların burada toplanmasını beklersin. Bunu da bana söyleyen uzun uzun laf etmenin anlamı yok. Dörtgende ışınların asal eksenlerine paralel gelecek şekilde çukur ayna yerleştirip ha bunu nasıl gerçekleştirirsin? Işın nereden geliyorsa artık buradan geliyorsa hepsini ona göre ayarlarsın. Tamam mı? Ona göre. Yani benim böyle böyle çizdiğime bakma. Mesela buradan geliyorsa ışınlar bu arkadaşı şöyle yaparsın. İşte şu şekilde odağını buraya alacak şekilde tak tak tak. Tamam mıyız? Hepsi bu arkadaşlar. Odak noktasına konmalıdır. Diyarbakır. Bunu geçen bir testte de söyledim arkadaşlar. Doğada tek başına kaldın. Ateş yakmak istiyorsun. Böyle odaklayan mercekle de olur. Ya da çukur aynayla ateş yakma şansın bile olur. 6 numara. Odak uzaklıkları sırasıyla F1, F2, F3. 1, 2 çukur aynaları yine çukur. Düzen kurulmuştur. 1, 2 aynalarında asal eksenleri çakışık. I aynasının ve I aynasının biri aynasının asal eksenine diktir. Güzel. K ışını, aha da bu ışın arkadaşlar. 1, 2, 3 aynalarında şekilde gibi yansıdığına göre F1, F2 ilişki aşağılarından hangisi verilmiştir? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bak paralel gelmiş. Burada kareleri sayacağız. Bu arkadaş şu noktadan geçmiş. Say bana 1, 2. F1 arkadaşlar 2 birim. Cepte. Sonra bu arkadaş gelmiş. Bak öyle bir gelmiş ki bu aynadan da paralel yansımış. Asal ekseni burada çünkü. Paralel yansıdığında nereden gelecek arkadaşlar? Odaktan gelecek. Bu arkadaş da F2. Şu nokta F1. Bu durumda arkadaşlar say bana 1, 1,5 gibi bir şey. Bu arkadaş da 1,5 birim cepte.
Buraya bu sefer paralel geliyor ve paralel geldiğine göre odaktan yansıyacak. Aha da bu noktada 3 numaranın odağıdır arkadaşlar. Bu durumda da 1, 2, 3 say burayı da. Bu da 3 birim oldu. Şimdi 3, 2, 1'i sırala bakayım. 3, 1, 2. 3, 1, 2. Adana der. Polemiklerden uzak. Anında 7'ye geçelim. 7 numara der ki K ışık kaynağı ile <clears throat> nerede? Ha buradaymış K ışık kaynağı ile Y ortamından X ortamına yüzeye normaliyle teta burada görüyor. Teta açısı yapacak şekilde gönderilen turuncu renkli ışık ışını kırılmaya uğrayıp 2 numaralı yolu izliyor. Ayırıcı yüzeyle doğru. Nedir arkadaşlar demek ki? Teta sınır açı. Ve şunu anlıyorum arkadaşlar. Bak. Bu sadece ve sadece nerede olur arkadaşlar? Çok yoğundan az yoğuna doğru olur. Çünkü az yoğundan çok yoğuna doğru arkadaşlar ışın her zaman geçer. Her zaman geçer. Sınır açısından bahsediyorsak çoktan aza doğrudur. Hemen de NY büyüktür NX kırıcılık indeksleri yorumumu gönül rahatlığıyla yapabilirim. Bu cepte. Buna göre höbölüp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur denmiş, irdeleyelim gelin. Teta açısı arttırılırsa turuncu ışık 3 numaralı yol izler. Arkadaşlar bundan kastı şu. Bak teta değişiyor. Yani teta'yı şöyle daha büyük yapıyorum. Sevgili arkadaşlar daha büyük bir açıyla geldiğimde ne olur o zaman bu arkadaş arttırılırsa tam yansıma olur. Değil mi? Çünkü sınır açısını aşıyorsun. Sınır açısı aşılırsa tam yansıma, dolayısıyla bu arkadaş 3 nolu yolu izleyebilir. Doğrudur. Güzel. Aynı kaynaktan yeşil ışık gönderilirse 3 numaralı yolu izler. Arkadaşlar burada ne demek istiyor? Biz neyi biliyorduk? Kutu sayamam. Şu mavi, bu da mor biliyorsun. Sevgili arkadaşlar bu neye göre belirlenmiş? Hani gökkuşağının renkleri. Az kırılandan çok kırılana doğru değil mi? En az kırılan, en çok kırılan. Yani burada diyor ki yeşil, biz ne gönderdik? Turuncu. Arkadaşlar turuncu burada, yeşil burada. Yani daha çok kırılan. Daha çok kırılan bir ışık gönderirsem demek ki tabii ki bu arkadaş 2 izliyorsa daha çok kırılarak 3'ten devam edebilir yani. Harika. 2 numara. Aynı kaynaktan kırmızı ışık gönderilirse 1 numaralı yolu izler. Arkadaşlar bu sefer de daha az kırılıyor. Bak turuncudan daha az kırılıyorsa bu arkadaş bu kadar kırılamaz. Biraz kırılarak, bak doğrultusunu izlemiyor. Yine kırılmış ama daha az kırılmış biri izleyebilir. Helal olsun diyor. 3'ü de işaretliyoruz. 1, 2, 3 cevabımızdır diyoruz. Geldik 8 numaraya. 8 numarada şöyle söyler.
Fizik öğretmeni öğrencilerine küresel aynalarla görüntü oluşumunu ve bu aynaları kullanım alanları hakkında öğrendiklerini ölçmek istiyor. Sınıfını 5 gruba ayırarak öğrencilerin araba içi dikiz aynasında kullanımı ilgili yorumlar yapması. Gruplar 1, 2, 3, 4, 5 yorumlarını yapmıştır. Bu gruplardan hangi öğrenci grubu yaptığı doğrudur? Sevgili arkadaşlar, bir kere dikiz aynalarında hop nasıl bir ayna kullanıyoruz? Tümsek ayna kullanıyoruz. Sebebi de nedir arkadaşlar? Ben burada şoförüm. Bak şurada şoför. Direksiyonun başında. Şuradan bakacağım ben buraya. Baktığımda arkadaşlar daha geniş alanı görmek isterim değil mi? Bak daha geniş bir alanı görmek isterim. O yüzden tümsek ayna kullanacağım. Görüş alanını azalttığı tümsek ayna. Tamam. Tümsek ayna doğru. Tümsek. Ama görüş alanını azaltmıyor, çoğaltıyor. Görüş alanını arttırdığı ve görüntüyü cisme göre ters olduğundan çukur ayna alakan yok. Görüş alanını arttırdığından ve gerçek görüntü oluşturduğundan tümsek ayna, evet bu olur. Görüş alanını arttırdığından ve görüntüyü cisme göre düz olduğundan tümsek ayna olmaz. Cisme göre şey değil. Cisme göre düz ama şurada oluşur değil mi arkadaşlar? Burada cisimden daha küçük oluşur. Mesela şurada bir cisim var. Arkadan araba yaklaşıyor. Odakla tepe noktası arasında her zaman cisimden küçük ve düz görünür. Düz görürüm. Sanal görüntü oluşturduğundan çukur ayna kullanılmıştır. Hayır, çukur ayna değil. Tümsek ayna olacak. Şu 4 neden değildi tam söyleyeyim. Görüş alanını arttırdığından ve görüntüyü cisme göre düz oluşturduğundan tümsek ayna kullanılmıştır. Aslında gerçek görüntü yani düz tamam ama düz gösterdiği için de değil aslında ya. Görüntü oluşturduğundan değil mi? Gerçek görüntü oluşturduğundan ve cismi görebildiğimiz için yani. Üçüncü grup çok daha doğru söylemiş arkadaşlar. Bir dakika. Ay burada gerçek diyormuş. Olmaz olmaz. Arkadaşlar aynanın arkasındaysa uzantıları gerçek değil değil mi? Gerçek değil. Bak iyi ki 4'e takılmışım yani. Değil mi? Bak 4'te bayağı takıldık. Doğru cevap 4 yani. Hemen delilleri gene yok edelim. Değil mi? Burada gerçek görüntü diyor. Hayır, sanal görüntü var. Düz oluşturuyor. Düz görüyoruz. Tamam. Hem cümleyi doğru söylüyorsun hem de yanlış yeri. Diyarbakır. Konu kapandı. Arkadaşlar testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına önermek daha da serbesttir. Logomuz da burada. Testin başında hatırlattığımları tekrar hatırlatayım. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.